Patlayacak. Patlayacak. Anne, baba, vey, iniyorum. Ah. Merhaba arkadaşlar, ben At Kafası ve bu da At Kafası kanalı Ninja Blade'in büyük ihtimal 11. bölümünde beraberiz. Büyük ihtimal 11. bölüm olması lazım. Ninja Blade kaldığımız saf aksiyon. Kaldığımız saf aksiyon nasıl bir giriş cümlesi? Kaldığımız yerden saf aksiyonlu Ninja Blade'e devam ediyoruz ve çatıdayız. Tım tı tım tım. Babamızla çatıdayız. Babam beni aşağı itelerse... Aa, biz değiliz. Bu şeyden sonra onun Bu Kuroh olması lazım.
After all this, she wants him alive?
Bize karşı gelenlerden biri.
I don't understand.
Bu da babamız. Bizi canlı istiyor.
Need to understand. You're meant to.
Evet, sen ona itaat ama gitmiş benim düşmanımla babam beraber konuşuyorlar.
I should speak to her.
Kimle konuşacağını zannediyorsun?
No. If she wished to speak to you, she would have summoned
She derken bir kızdan bahsediyorlar. Eğer seni çağırırdı diyor.
It's his blood, isn't it?
Aa, öldürdüğümüz hatundan mı bahsediyor acaba?
She wants to study it. Find a way to neutralize it, doesn't she?
Ses niye böyle bir dışarıdan ekolu gelmeye başladı?
She wants to use it against the humans.
Oo, bizi insanlara karşı kullanmaya çalışacaklar. Babamla birleşmişler. Arkamdan gıybet yapıyorlar.
whatever his blood fresh.
Gıybet. Pis gıybetçiler. Tamam, taze kalır.
So it doesn't matter what condition he's in, so long as his heart is still pumping.
Oo, bana bunlar girişecekler. Fena girişecekler ama.
Yes. I will infiltrate the command center.
Tamam, çok güzel. Girişin bana, evet.
Set the trap.
Çok güzel.
Do what you must.
Ken Ogawa. Ha, Ken Ogawa benim lan.
Ken Ogawa must live.
Oh, en azından beni yaşatacaklar ama cesedimi yani vücuduma ne yaparlar bilmiyorum. Tamam peki, güzel. Hoş. En azından yaşayacağımızı öğrenmiş olduk. Şu anda bu planı bize göstererek. Lanet olsun. Babamı deşmem gerek. Babamı deşeceğim. Deşeceğim babamı. Ama görürsem. Göremiyorum şu an.
Where is he?
Şeyden bahsediyoruz. Kuroh'tan bahsediyoruz.
Around there somewhere.
Oralarda bir yerdeymiş. Aa, orada. Aa, buldum. Sen babamla konuşursun he. Gel buraya şimdi. Kapışmak istiyor musun yakışıklı?
Hey, look who it is! I figured if I turned on my suit tracker, you guys would find me.
Kim olduğunu zannediyorsun lan sen?
How are you?
Ya seni her türlü bulurum ben. Ne yerin dibine de girsen bulurum.
Where's my father?
Babamla konuşuyorsun, babam nerede?
Oh, you want to give him his sword back, is that it? Give it here.
Dalga mı geçiyor benimle?
I'll see that he gets it.
Okey, kılıcımın tadına bak.
All right, fine. You realize that sword is toxic to non-human blood types, don't you?
Oo.
That includes you, pal. It could be killing you as we speak.
Bak bak neler konuşarak beni şey yapıyor.
Then why did you give it to me? Beats me.
Konuşarak. Ya aşağı in de kapışalım oğlum.
Let's get this started then, shall we?
Evet evet. Bak hareketler. O ne lan? Yukarıdan ne düştü? Ramus düştü. Abi böceğe bak. Abi bana böcek yollamayın yeter ya. Patlama böceği. Oho, 4. seviyeymiş bir de. Aa, zıplama. Ramus gibi zıplıyor. Aa, üstüme gel. Aa. Oğlum nasıl bir böcek bu? Kırarım kabuğunu.
Ulan canı gitmiyor. Oho, ilk önce kabuğunu kıracağız, sonra canı gidecek değil mi? Harika. En sevdiğim. O! Seni pis böcek, yuvarlanma. Yuvarlanma, bok gibi yuvarlanıyorsun. Bok böceği seni. Oo, birazcık canı gitti. Ağzını vurdum. Kulaklarına vurdum. O kafanı gözünü yardım senin. O nasıl canı gidiyor? 12. vuruş. 13 vuruş. Zıplama. Zıplama lan. Bak nasıl zıplıyor tipine. Arkandan ooo. Ha, patlama böceği patlayacak mı lan vurunca? Ölüyorum. Aa, öldüm. Ters döndüm. Haha, ters döndün değil mi? Şimdi gelip bunu sana saplayayım.
Now you did it!
Patlayacak mı?
Gonna blow!
Abi patlayacağını biliyordum ya. Dın dın.
Ha ha ha!
Ha, hayır.
Not so fast.
Nasıl yani? Hızlı patlaması lazım. Ah, gözüm döndü gene. O patlamazsa ben onu patlatırım. Şaka lan, öyle bir şey yapmamam gerekiyordu. Niye öyle bir şey yaptım ben? Patlayacak. Patlayacak. Anne, baba, vey, iniyorum. Ah. Hop, oh, manyak hareket. Ha, benim kanım bu. Niye aşağı düşüyorum? Neler çektim ben? Aa, buraya çarpmış. Kayarak ilerliyoruz. Hop, hop, havada döverim seni. Yemin ediyorum yarasa falan dinlemem. Hop. Soldaki yarasayı es geçtim ama bu yarasayı patlatacağım şimdi. Puçak. Garip sesler çıkardım biliyorum. Ama hareketler böyle yapılıyor. Bu garip seslerle beraber bu hareketleri yapabiliyorum anca. Ya böyle bir hareket sesi mi olur Allah aşkına? Gel buraya. Kafanı gözünü yardım seni. Ha? Havada uçup uçup hareket yapıyorsunuz. Boruların üzerinde ben niye koşuyorum? Ben niye boruların üzerinde koşuyorum? Bu kadar manyak manyak. Aa, uçuyorum. Gerçekten harika.
Hey, kid.
Gerçekten nefis.
How you doing down there? Dark enough for you?
Yeterince... Dur bir dakika. Yeni indim. Karanlık mı? Aydınlık mı? Bilmiyorum şu an. Oo.
Okay, so here's the game. I lured some giant bomb bugs to key locations in the tunnels.
Tamam. Müzik niye böyle değişti? Peki. Tamam.
If just one of them blows up, it could take out an entire city block.
Hayır. <laughs> Hayır. <laughs>
Think you can find them all before I get bored?
Sıkılma. Bana neler verdi? Patlamadan önce 3 patlama böceğini bul ve yok et. Evet. Çok güzel. Tamam. Müzikte böyle bir hafif şey oldu. Anam yaratıklar çıktı. Hep. Patlatırım yaratıklarını. Kırıldı burası, tamam. Sizin de patlayan böcekler bunlar mı lan? Nasıl patlıyorlar? Aşağı yollarım seni.
Enerji modelim varmış. Uuu, kafaya attım, gördünüz mü? Harika bir MLG Sniper Pro. Bunlar ne yeşil olan? Oo. Bitki tipi bir canavar yanıyorken etrafı aydınlatır diyorum. Bunu ben patlatırım. Kıracağım orayı. Yeşil bitki sevmem. Bitkilerin çoğu yeşildir. Yanıyorum. Aa güzel, bunu patlattım. Patlama böceği diyor. 3 tane varmış lan. Benim burayı patlatmam bir şey yaradı mı? Gerçi buradan bir şeyler doğuyordu galiba. Onu kesmiş olduk. O yüzden bir nevi iyi oldu galiba diye düşünüyorum. O zaman karşı tarafa ben uçayım. Nerede? Kılıcım yok. Bulamıyorum. Öl. Buldum. Buldum ama geri dönemiyorum. Lanet olsun, burada sıkışıp kaldım galiba. Arka tarafta bir yerlerde bir şey yok. Hiçbir şey yok ki burada. Burada beni niye çağırdın? Beni burada niye aşağı atlayayım mı lan? Karşıya mı gidiliyor? Bence geri dönülecek ama geçemiyorum. Aa baga bak. Baga baga baga. Karşı tarafa geri döneceğim ben. Hadi ama. Aa, bir tane şey var. Göremiyorum ben onu şeyden. Gözde olunca görebiliyorum ancak. Ninja görüşüyle görebiliyorum. Çok saçma. Boş yere saldırı yapıyorum ama. Demek ki bir işe yaramıyor boş yere saldırmak. Arkada ya. Tam dur. Sakin ol. Sakin ol. Ninja kafası sakin. Sakin ol. Duvar koşusu yapamıyorum. Yapamıyorum. Duvar koşusu da yapamadık. 8 dakika mı kaldı? Ne diyor? 8 dakika kalmışmışmışmış. Abo. Yandım. Ay, öyle atlamak mallıktı. Niye atladım ki ben öyle? Neyse zamanım çoğaldı bu arada. 8 dakika kalmıştı. 10 dakikaya tekrar geldi. Buraları patlatayım mı? Hayır, patlatmayayım. Niye patlatıyorum? Canım gidecek. Ninja görüşüyle etrafı biraz aydınlattık. Orayı burayı tekrar dağıtıyorum. Çok dağıtmayı çok seven bir insanım. Adrenalin hızlandırıcısı da aldık şu an. Çok çok iyi gelecek. Onu kullanmayacağım şu an ama kullanacağım yerler gelecektir. Umarım sürekli bir şeylerin çıkması iyi bir şey bence. Her zaman donmadan tüm patlayıcı böcekleri yok etmezsen tünel yıkılacakmış. Patlayıcı böcek nerede? Bulamıyorum. Yine bir şey buldum. Cam parçası. Oy cam parçası, cam parçası buldum. İki tane daha bulursam biraz daha canım yükselecekmiş ki bulacağımı düşünüyorum. Ama bu bölümde bulur muyum bir daha bilmiyorum ama buraları da kıramıyoruz ki ya. Tekrar mı aynı yerden gideceğim? İki yön var. Bu yön ne? Mühür kristali. Aa.
Burası şu an bir şey yapılmıyor galiba. Galiba. Aha bir şey yapıldı. Ha kendi kendime yapmışım lan. Bir şey oldu zannettim ben de. Çok güzel. 9 dakikayı düştü. Tekrar ben sağdan gideyim. Buraları kırınca bir şey olmayacak. Oradan ben niye gidemedim? Geri dönecektik büyük ihtimal ama. Oo, kendi kendine geldi. Aa. Yarasaya bak. İçeriden geçti. Kendi kendine patlattı orayı. Maşallah helal olsun. Bak yine böcekler burada. O görünmez bir tane eleman var orada ya. Göremiyorum ki. Göremediğim bir şeyi nasıl vurabilirim? Hı? Aa, gölgesini görüyorum şu an. Ama <laughs> gölgesini vurmaya çalışırsam olmaz. Gölgesini görüyorum. Vuruyor muyum lan? Hiç bilmiyorum vurduğumu o yüzden. Aa, arkamda. Saldır bana. Saldırmıyor ki. Saldırmıyor ki. Sizleri gene aşağı mı atmamı istiyorsunuz? 8 dakikam kaldı. Lanet olasıcalar. Hop. Lan yanlışlıkla orta tarafa attım. Patlamasın yanlışlıkla. Abi kılıç niye gözükmüyor ha? Mavi bir şey gözüktü işte. Yürüyün gidin lan. Aa patlayacak. Ama patlamadı. Çünkü yavaş vurdum. O kadar patlamayla patlamaz. O kadar vuruşla patlamaz. Ha o kadar iyi hasar verememişim demek ki. Bu bomba böceklerini bir yerde patlatabiliyor muyuz? Ben kanca telini kullanarak karşıya geçeyim bir. Ama kanca teli görmüyor şu anda. Neden görmüyor ben anlamış değilim. Hadi ama. Bak kanca teli orada. Mavi olan yer gösteriyor. Orayı doğru, orayı patlatmamız gerekiyormuş ya. Üstünde bir şey, ağlar var. Arı dur. Arı değil o sivrisinek. Yine mi ya? Her yerde sivrisinekler var. Harika hareketler. Patlama. Patladı, yanıyorum. Kömür gibi yandım. O ne lan? Kırmızı olan ne oğlum? Görünmüyor da ha. Oo. Tamam, öldürdüm ben onu. Patlama böceği değil miydi bu? Lan oğlum osurma. Osurma. Ne yapıyorsun lan? Nasıl koku saçıyor? Nasıl koku saçıyor? Pıs pıs. O da sprey gibi koku saçıyor. Gideyim döveyim ben onu. Abi benim geri dönmem lazım. Bak yine pıs pıs osuruyor ya.
Bak arkamda yine var. Arkamda patlatırım. Abi kafama patlıyor bunlar. Yok abi bunlar intihar şeyi ya. Bunlar intihar etmeye gelmiş arkamdan. Bunu patlatmam lazım artık. Yeter. Patla lan. Oh. Artık çalış da göreyim hadi. Ulan sarıları niye alamıyorum? Alamıyorum. Altınları toplayamıyorum. Kristalleri de toplayamıyorum. Can kristalleri falan. Can keke. Hepsi gitti ya. 6 dakikam kaldı. Lanet olsun. Enerjim bitiyor. Her şeyim bitiyor. Canım azalmış durumda. Aa bir şey gördüm. Kırılır burası. Kırılır ki. Evet kır. Çok güzel. Bunu görmem çok iyi oldu. Yoksa göremeyecektim. Ninjutsu güzel bir görüş. Evet. Siz de atayım da patlayın oraya. Hadi. Nasıl patlayacak şimdi? Harika sniper. Gönderdim. Olan tavana çarpmaya iyiydi be. Ama bir daha, bir daha gitti. Çok güzel oldu. Tamam. Kanca telini kullanıp yanına gittim onun. Kestim. Onu da keseceğim. O her yerden kan akıyor. Aa, osurma artık. Surma. Götün büzülsün inşallah. Çok güzel yandık. Oğlum onu da patlatmam gerekecek. Hayır. <coughs> Yavaş. Ne yedin ya anlamıyorum ki. Ne özüttün öyle fotosentez yaptım burada yana yana ya. Kalbine gömerim o zaman. Kolunu keserim o zaman. Hop. Çok güzel. Çok güzel. Aa, roket atar. Çok atarlı bir roket. Ne oldu? Kolun yanıyor. Oğlum koluna steroid basmışsın ya. O kas ne öyle? Bir insanın kolunda roket atar olması çok insan değil tabii ki bunlar da yani. Çok acayip değil mi? Ya da bir insana roket atar taktığınızı düşünsenize. Tek koluna. Paso sallıyor böyle okulda, sınıfta falan. Çok saçma. <laughs> Nasıl bir şey oldu? Niye böyle bir şey düşündüm ben anlamadım ama. Ha, çok iyi. Oo kestim kestim tamam. Bunlar ne lan? Kabuğundan dışarı çıkacak. Dinozor yumurtaları. İçinden bir şey çıkmıyor bunların. Abi yılanın başını küçükken edeceksin diye boşuna dememişler. Yumurtaları kırdık. Taş gerçi bu yumurta değil de. Yumurta. Güzel 4 dakikamız kalmış. Ona göre 4 dakikamız kalmış. Bana göre de 4 dakikamız kaldı canım. O kadar da değil. Oyunu uzatabilecek şeyim yok. Bu iki yumurtacıkları da kırdım mı? Oo. Kırdım tamam çok güzel. O bir şey var burada. Aha patlayıcı böceği buldum. Patlayıcı böceği buldum. Hayır ya hayır zıplama 2 dakika zıplama ya.
O etrafta koşa koşa son anda. Abi bunun canı çabuk gidiyordu. Ama zırha var üstünde şu an. Bir dakika. Oha! Nasıl bir patlayıcı böceksin sen? Oo tamam bitireceğim dur. Nasıl koşuyor, nasıl kovalıyor, nasıl zıplıyor. Bok böceği seni. Kabuğunu kırmıştım ben bunun. Ha. Bak alev ya, ne alevi ya. Şey atıyor. Bir şeyler atıyor kafama binecek. Oo. Çılgın. Her taraf yanıyor. O iyi oldu lan bunu böyle vurma. Ha ha ha. Ne oldu lan patlama böceği. Patlama. Patlama böceği. Aa space. Aa bok gibi devrildi yemin ediyorum. Gözüm döndü gene. Oo kafanın gözünü yardım. Hop. Oo bok böceği. Sol tuşla da yaptım onu. Kesiyorum şimdi. Güzel bir yemek tarifi oldu size. Böcekli kavurma. <laughs> Patlama böceği yenilmiş. Yenileceksin tabii burada. Ninja kafası var. Etkilendi mi? Aşık mı oldun bana? Lanet olsun.
Just one. Two more to go.
Aa, iki tane daha varmış. Bir de saat yapıyor.
Where could it be?
Nerede olabilir? Çok güzel. Nerede olabilir? Bu oyun içinde olur kesin ama onu bulabilirsem tabii. Patlamadan önce patlama böcegisi bul ve yok et dedi ve 12 dakika verdi bana. 12 dakika. Çok güzel. Çok güzel. 12 dakika çok acayip bir süre. Ben buradan geri dönmem gerekecek değil mi? Evet, geri dönemiyoruz buradan da. Tekrar devam edeceğim o zaman bu yoldan. Umarım güzel yerlere gider. Bizi güzel diyarlara çıkartır. Öldürecek iki patlayıcı böcek kaldı. Patlamadan önce onları yok et demiş.
What, you think I'm bluffing?
Hayır, blöf yaptığını düşünmüyorum. Tabii. Psikopatın tekisin sen. Psikopatın teki olduğun için sana güvenmiyorum ve bunları size bomba olarak yolluyorum. Oça! Ne güzel yandı. Duvar koşusunu yaptık. Tekrardan o. Oo, nasıl? O blok yaptım. O kaçıyor lan. Manyak Freddy'nin kabusuna bak. Abi seni ben normal öldürmem. Seni fatality yaparak öldürürüm. Heh, öldün mü? Tamam. Adam manyak çıktı usta. Nasıl kaçmalardı? Duvar koşusu. Harika koşu. Oradan oraya nefis geçiş. Ve harika bir iniş. Tamam, sizleri patlatmaya devam edeceğim. Hua, kestim. O kaçan eleman nerede? Bak kaçan elemanı görüyor musunuz? Elinde ne var? İtem kasmış. Upgrade yapmış şerefsiz. Neyse benim için fark etmez. Onu da öldürmüş olduk. Bu arada roket kollu adamları da parça duman ediyorum. O da parçalandı. Gözlüğüne vurdum. Gözlüğü varmış gibi duruyordu değil mi? O boru en sevdiğim. Hop barfix çalışıyoruz burada. Oba, evet kaslarımızı geliştirdikten sonra. Oha!
Tamam tamam. İzin vermeyeceğim. Hop geliyorum. Geliyorum. Bütün ağaçlar üzerimde. Oha, yakından roket mi atılır? Yavaş. Biraz canavar olun ya. Biraz insan olun ya. Oo, duvar koşusu en sevdiğim. Oo, orada biri varmış. Yer miyim ben? Peki ben yer miyim? Seni yakarım lan. Orada olduğunu biliyorum. Anam yanmadın lan. Yanmadım biliyorum ama nasıl yapacağım? Ama beni etkilemezsin sen. <laughs> Düşüyorum. Oyun bitti. Evet, oyun bitmiş. Oyun bitti. Oyun bitti ne lan? Oyunun bitmesini ben istedim çünkü duvar koşusunu yapamadım. Ama şimdi duvar koşusunu yapacağım diye düşünüyorum.
You think I'm bluffing?
Hoo, nefis geçişler.
Dragging your feet and we'll see.
Ya geliyorum, sus 2 dakika, benim kategorize etme kardeş. Babamla işbirliği içindesin kuro. Aşağı doğru indim ve oturdum, bacaklarım kırıldı.
Clock's ticking, Ken. You better hurry.
Tamam geliyorum. Sakin ol. Böcek möcek koymuşsun haritaya, ben nasıl gelebilirim hemen? Bunun kollarını çatır çutur kırdıktan sonra ay böcek geldi. Yine böcek. Aa, ikisi de mi burada? Abi bu başka böcek çıktı usta. Yok, o başka böcek mi? Nerede lan? Patlama böceği nerede? Yok ki patlama böceği burada. Küçük böcek koymuş bana patlama böceği diye satacaklar. Yarasalara bunlara vuramıyor muyum? Oo, vurdum. Oo. Önümüze gelene 5 kılıç. Etrafımda dönerim kılıçlarla. O patlayacak. Tamam, ona yapacak hiçbir şey yok ya. Patlamak isterse patlıyor manyak. O ben evet üreten ana maddeyi öldürürsem tabii ki daha rahat edeceğiz diye düşünüyorum. Patlayacak. Yapacak hiçbir şey yok. En azından kaçtım evet. Bu sefer damage almadım. Hasar almadım. Çok güzel. O metroya ne olmuş? Metro ters dönmüş ya. Yazık olmuş metroya. Nerede? Patlama böceği nerede? Patlama böceği yok burada. Patlama böceği. Bunun sivrisinekler patlıyor burada da. Patlıyoruz. Dedikleri bu olsa gerek. Geçecek alan yok. Savaşacak boss yok. Ne bu ya? Boss boss dolanıyoruz. Neyse. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ve son olarak size karşı ilgisini kaybetmesini sağlayacaktır. Gördüğünüz gibi kedilerim hemen yardıma geldi. Bize karşı ilgisini kaybetti gördüğünüz gibi. O kedi yardıma mı geldi? Anam. Oha.
At kafası geldi yine, kalbimizde yer etmeye. Güzel bir köşe kap kendine, arkana yaslan ve bunu izle.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir çift sözüm var benim ey millet. Ben.
At kafası.